Aha, imana geldi Luke. Aha Luke. Ben senin babanım Luke. Haha. Baban seni öldürdü Luke. Bu neymiş? Of. Herkese tekrardan merhaba. Bir önceki Battlefront videosunda da bahsettiğim gibi oyunu on yıldan beri bekliyorum ve benim için çok fazla anlam içeriyor. Bunu anladınız ve fazlasıyla beğen butonuna abandınız. Bu videoda da fazlasıyla beğen butonuna abanmanızı istiyorum. Hatta bu videoyla kalmayın, öbür koyacağım videoları da takip ederek beğeniye abanabilirsiniz. İyi seyirler. Herkese tekrardan merhaba. Star Wars Battlefront Beta'nın suyunu çıkarmaya geldik. Kaldığımız yerden devam edemeyiz. Multiplayer bir oyunun neresinde kalacağız? Şimdi size bir hikayem var ve inanamayacaksınız. İlk videodan sonra bir döktürmüşüm, bir döktürmüşüm, böyle takım birincisi oldum. Ben de kendime inanamadım tabii ki ama birinci olmak için oynamayacaksınız. Tamamen oyunun içinde kendinizi hissedeceksiniz ve içtenlikle oynayacaksınız. Bu sefer hani ne rekabet nedir, odur budur, hiçbir şey olmadan rahatça birinciliğe taşınacaksınızdır. Birinci olursanız da hani birinci olacağım diye pek bir zevki olmayacaktır. Şimdi ilk videoda ben kart seçmeyi anlayamamışım. Buradan kart alıyoruz ve burada da elimizi düzüyoruz. Yani bu bizim perklerimiz gibi bir şey oluyor. Bir video daha çektim ama o video e, bok yoluna gitti. O, o yüzden bayağı geliştim. Jump pack'im de var. Hani jetpack gibi uçamıyorsunuz ama böyle bir uçuyorsunuz, Iron Man, Iron Man gibi kendinizi hissediyorsunuz. Odur budur. Bu arada ben çok konuştum. Maç başladı. Çok efsanevi şeyler oldu. Darth Vader'ı kestim. Luke imana geldi. Yok ben o alıyorum. Odur budur. Aha da Luke öldü. Aha imana geldi Luke. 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 Namaz kıl Luke. Savaşın ortasında bile kulluk görevini yapan Luke. Seni selamlıyorum. Hadi bakalım Darth Vader'ı bulup kapışacağız. Çekil şukul, geliyoruz. Etrafa bakıyoruz. Güç bizimle olsun. Hadi. Hadi Luke. O Darth Vader. Ben senin babanım. O Darth Vader'ı öldürdüm. Darth Vader'ı öldürdüm. Olanlar oldu. Şimdi sizin en çok dediğiniz şeylerden biri, biz bu koskoca makinelere neden, nasıl biniyoruz? Gördüğünüz gibi böyle etrafta belli başlı şeyler var. Araçlar var. Bunları alıyorsunuz, on iki saniye süre veriyor. Çağırma süresi. Bunu hemen o saniyeler içinde çağırırsanız iki üç saniyede çağırma süresi veriyor. Tabii bunu çağırırken de öle, ölebilme ihtimaliniz var. Şu an savaş bayağı ilerlemiş. Yapacağımız tek şey savaşın ortasına girip her yeri dağıtmak olacaktır. Köpek var ya, yere çakılmış şu an. O köpeğin içine bindikten sonra bir katliam oluyor. Herkes bir de beraber dolaşıyordu orada. Daha bir adamı vuramıyorum. Adamı vuramıyorum. Heh. Taşların arkasında. Oo, oo, oo. Şuraya bombalar atalım da katliam yapalım. Çok fazla gitmeyeyim. Yani cidden şu an baya baya kötüyüz bu araçla. Bu araç baya hasar aldı. Bu bizden ha. Tamam, o jetler bizden. Hop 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 hop. Birader sen neden vuruyorsun? Sen öleceksin.
Oho, şuradan da bir füze atalım. Şuradan bir sürü bombardımandır. Odur budur. Aracı seviyorum. Tabii bunu bu kadar kolay bir araç olduğu için birazcık e, oynatmasını zorlaştırmışlar. Hani nişan alırken biraz zorluk çekebiliyorsunuz ama pek sıkıntı değil. Kardeş, beni vuracaksın diye nerelere gidiyorsun? Ya bu iş bizimdir ya, bu iş bizimdir. Şuraya bir bozuk atayım da almasınlar. Yalnız canımız bayağı az. Şuradaki abimizi de in... Ah! Biraz gaza geldim. Orada indikten sonra çok daha rahat böyle bir şeyler alabilirdiniz. Gayet iyiyiz. Takım ikincisiyim. Oo, de ben katliam yaptım orada. Tabii ki tek katliam yapan ben değilim. İyi gittik. Yani çok mükemmel bir başlangıç olmasa da bayağı iyiydi yani. Şekil şukul başladık. Bu arada hel, ellerinizi seçebiliyorsunuz. Mesela partnerimde de e, özellikler olabiliyor. Partnerinize göre de özellik seçebiliyorsunuz. Mesela şurada bir uçak var. O uçağı ben uçak pek kullanamam ama sizin için bir göstereyim. Hadi hayırlısı diyerekten başlayalım. Hop! Bir uçak istiyorum. Hemen. Evet, burada bayağı zaman kaybedeceğim ben. Böylelikle. Aha da, aha da birini vurabiliyorum. Aa, kaçtı. Bunda şey yok. Böyle uzay savaşları yok. Battlefront ikide bir uzay savaşları var. Ben böyle milletin gemilerine gidip onların gemilerini kaçırıp onları falan öldürüyordum. Acayip efsane şeyler oluyordu. Bunda uçuş modu, yani öyle uçak savaşları var. Bayağı efsanevi bir şey o da. Fakat hani uzayda değil bunlar. Tek bir map'te. O da beta'da yok. Beta'da açmamışlar. Uçaktan da atlayamıyorum şimdi. Zaten bu takımdaysanız hiç uçak almayın, bir şey yapmayın. Şurada ateş ederek ooo tamamdır. <laughs> Hiç hiçbir kişiye vuramadım. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü karşı takımın uçakları neredeyse yok denecek kadar az karşılarına çıkıyor. Karşıda uçak bulamıyorsunuz ve etrafta sadece dolaşıyorsunuz. Sağlık olsun. Artık uçak sürmeyle bir şeyler yapamıyoruz bu map'te ama en azından o, baya baya iyi bir başlangıç yaptık. Karşı takımdan birinci beş kişi almış. Bunu düşünerekten yani ben daha üçüncüyüm, yirmi kişi almışım. Tamam, güzel bir başlangıç oldu. Şuraları çok ışık var etrafta, gözükmüyor. Hops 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 hops. Abi neden kalkanı buraya kurursun ki? Aha da benim adamı aldı. Beni de oradan Luke Skywalker almış. Aha da seni de kestiler. Adama bak ya. Gelmiş orada kalkan açıyor. Takım kalkanı diyor. Oğlum orada ne güzel çıktık böyle ateş ederek şekil şukul bir şeyler yapacağız. Şu jump pack'le birazcık daha hızlanalım da. Ha, Luke Skywalker veya Darth Vader'ı nasıl alabiliyoruz? O da Heroic Perk gibi bir şey var. Onlar böyle daha şekil şukul simgeli bir şey oluyor. Onları alıyorsunuz. Ardından whoops Darth Vader'sınız. Whoops Luke Skywalker'sınız. Şu an Luke'a doğru gidiyor. Aa, biri vuruyor, biri vuruyor, biri vuruyor. İşimiz güzeldir. Hayır, vurmayın. Baya baya kıskandı, beni vurdu. Benim aslında sniper'ım da var. Şuradan şöyle. Kardeş sen gel. Ops. Vurduk. Ama canı çok az. Bir de hani benim adamımı çaldım, ben puan alamadım gibi şeyler yok bunda pek. Ee, hatta yok. Mesela çok fazlasıyla hasar verdiniz. Mesela adamın canı yüz doksan dokuz vurdunuz. Biri anında öldürdü. Öldürürseniz de yüz puan alıyorsunuz. Ee, kill assist'i yaparsınız da kritik olduğu için. Böyle puan sistemi yapmışlar. Kill gelmese de puanınız eşit geliyor. Çok da hoştir. Ama heroic, heroic bu. Sanırsam heroic. Hero Peak Up. Darth Vader mı? Darth Vader. Büyük ihtimal Darth Vader. Başka hero yok ki. Darth Vader olacak. Dın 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 dırı dın dırı. Ha, acı çekeceksiniz. Of of of, Darth Vader'ın geldiğini görenler koskoca makine, makinelerle ateş ediyorlar. Ana Luke. Ben senin babanım Luke. Haha. Baban seni öldürdü Luke. Haha. Haha. Çok iyi. Bu arada böyle ışık kılıçlarıyla çiu çiu öbür tarafa çeviriyorsunuz ya atışlarını. Çok böyle ağır bir lazer topu gibi bir şey olmadığı sürece çevirebiliyorsunuz. Aha şurada bir tip var. Onu alacağım. Daha savaş alanından uzak durmak istiyorum. Ama savaş alanı benden uzak durmuyor. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Aha da kestim. Şöyle hadi. Bana at- attıklarını geri çevirebilirim. Kendini patlattı. Evet, bir, bir kişi Darth Vader gördükten sonra Darth Vader sana geliyor. Ama koskoca Darth Vader ne yapacağım derken kafan karışıyor. Şuna bir bakaraktan. Bu neymiş? Of of of. Force'u kullandık. Böyle boğazını tutuyorsunuz. Standart Darth Vader hareketleri. Işın kılıcı. Of, ikili kesecektim de olmadı şu an. Oh, sonunda be, headshot yedi bu sefer. Ve kazandık. Bu arada beta'da sadece en fazla beş level olabiliyorsunuz. Ben beş level'ı aştım artık. Level atlayamıyorum. Level hesaplamalarını yaparken ve oyuna girerken e, F P S dropları oluyor ama oyun içine girdiniz mesela bir dakika geçti. Ondan sonra F P S'iniz hemen hemen sabit kal- kalıyor ve öyle oynamaya devam ediyorsunuz. Yani girişlerde sorun oluyor ama oyunun içinde bu ekrandan daha fazla F P S alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok ve çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videonun sağ altındaki beğen butonuna abanmayı unutmayın. Başka videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ben bir Luke'um, babam Darth Vader. Koşarım karda kışta, ne kadar da güzel. Oh, oh yeah.